Günaydın, haftaya bakışa hoş geldiniz. Yeni haftaya pozitif haber akışlarıyla başlıyoruz. Yurt içi ve yurt dışından endeksi pozitif etkileyecek haber akışları var. Önce yurt içine bakalım. P K K kendini feshettiğini açıkladı. Az önce sabah saatlerine geldi haber. Yurt dışı tarafa bakacak olursak da öncelikle Rusya ve Ukrayna tarafından gelen haber akışları var. Aradaki temaslar arttı ve çatışmalar azaldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Putin ile İstanbul'da görüşmeye açık olduğunu bildirdi. Hafta sonu Hindistan ve Pakistan arasında ateşkes anlaşması geldi. Trump aracılığıyla bu anlaşma duyuruldu. Bu da o bölgedeki gerginliğin azaltılması açısından önemli oldu. Diğer taraftan Amerika ile Çin arasında da İsviçre'de gerçekleştirilen ticaret görüşmelerinde her iki tarafın önemli ilerlemeler kaydedildiği bilgisini aldık. Bu da piyasalarda iyimserlik yarattı. A B D Başkanı Trump'ın Çin'e uygulanan gümrük vergilerini yüzde yüz kırk beşten yüzde seksene düşürme teklifi ticaret gerilimini hafifletebilir. E, bu haberlerin etkisiyle yurt dışı piyasaların vadeli e, işlemlerinde de yükseliş hareketlerinin olduğunu görüyoruz. Yurt içi tarafta Cumhurbaşkanı Erdoğan son dönemde ekonomik dalgalanmalara karşı başarılı bir sınav verildiğini ve rezervlerde tekrardan artış başladığını vurguladı. Mart ayında sanayi üretimi aylık bazda yüzde üç nokta dört, yıllık bazda da yüzde iki nokta iki buçuk arttı. Bu da ekonomik aktivitenin tekrardan toparlanmaya başladığının bir güçlü bir göstergesi olarak yorumlanmakta. E, piyasalara baktığımız zaman teknik açıdan hemen değerlendirelim. E, piyasalarda özellikle Amerika ve Çin arasındaki gerilimin bitmesiyle beraber e, önemli bir yükseliş kaydedildi. Nasdaq endeksi yüzde bir nokta dokuz, S and P beş yüz yüzde bir nokta kırk yedi, Dow Jones'ta da yüzde bir nokta on üçlük bir artış var. Avrupa piyasalarına baktığımızda vadeli işlemleri pozitif olarak seyrediyor. Brent petrolde artış var. altmış dört nokta yirmi üç dolar seviyelerine kadar tekrardan yükseldi. Asya piyasaları da yeni haftada güçlü performanslar sergilemekte. Genel olarak tüm dünya borsalarında hemen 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 risk iştahının güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Dolar kuruna baktığımızda otuz sekiz nokta yetmiş üç olduğunu görüyoruz. Cuma günü otuz sekiz nokta yetmiş beş seviyelerindeydi. C D S'lerde de hafif bir gerileme var. beş yıllık C D S'imiz üç yüz otuz beş seviyesinden üç yüz otuz iki seviyelerine kadar gelmiş durumda. Teknik açıdan baktığımızda Borsa İstanbul Endeksi Perşembe ve Cuma günü yukarı yönlü bir toparlanma yaşadı. yüzde üç nokta kırk sekizlik bir artış oldu. Daha önce e, Mart ayı içerisindeki hızlı düşüşün etkisiyle endekste bir taban oluşumu görmüştük. Geçen hafta bu taban oluşumu oldukça netleşti. iki bin yirmi beş yılının dip seviyelerinden güçlü bir şekilde yukarı doğru bir dönüş ve toparlanma oldu. dokuz bin dört yüz bizim ilk direnç seviyemiz olarak karşımıza çıkıyor ama şu anda vadeli işlemler piyasası yüzde iki nokta yedi bu pozitif haber akışlarının etkisiyle yukarı açmış durumda. E, ilk seviye dokuz bin beş yüz elli bin altı yüz yetmiş beş olarak görülebilir. Fakat yukarıda boşluk seviyelerimiz var. Daha önceki hızlı yükselişimizde on bin sekiz yüze doğru hızlı bir hareketlilik yaşamıştık ve gerilemiştik. Eğer endeksteki güçlü hareket, ivme devam ederse ilk etapta dokuz bin sekiz yüzlere doğru bir yükseliş görebiliriz. Yine bilançolar geliyor. Son gelen bilançolarda endekse pozitif yönde katkı yaratacak şekilde geldi. Haftalık ajandaya baktığımız zaman ise bu hafta aslında Amerika tüfe verileri ve yurt içerisinde de cari dengeye odaklanmış durumdayız. Hemen bugün bakalım, saat onda Türkiye perakende satış verileri gelecek. Salı gününe baktığımızda Amerika tarafından çekirdek tüfe verisi var. E, Almanya'da Z Ü V Beklentiler Endeksi geliyor. Türkiye'de de yine onda cari işlemler dengesi Mart ayının verisini alıyor olacağız. Çarşamba gününe baktığımızda Almanya'dan tüfe verisi gelecek. E, Perşembe günü daha yoğun bir ekonomik gündem karşımıza çıkıyor. Euro bölgesi sanayi üretim verisi ve gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecek. Türkiye'den Merkez Bankası menkul kıymet istatistikleri verisi haftalık bazda geliyor olacak. Amerika tarafından da bu sefer üfe ve çekirdek üfe verileri geliyor olacak. Ve F E D Başkanı Powell'ın da bir konuşması olacak. Piyasaların yönlendirilmesi açısından önemli bir konuşma olacak. Bunu dikkatle takip edeceğiz. Cuma günü baktığımızda Türkiye iş gücü istatistikleri verisi gelecek ve haftayı bu şekilde tamamlıyor olacağız. Herkese bol kazançlı bir hafta dilerim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.